İkiz bebek babası olmak için gün sayan İdo Tatlıses eşi Yasemin Şefkatli öpücüklere boğduğu bir videoyu paylaşarak doğum gününü kutladı. Romantik bir paylaşım yapan Tatlıses, ne kadar sevebiliyorsa insan kalbine kadar alabiliyorsa sevdiğini, o koca beyninin yüzde kaçı onu düşünerek geçiyorsa o kadar seviyorum notunu yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. iki bin yirmi bir senesinde nikah masasına oturan ünlü şarkıcı İdo Tatlıses ile Yasemin Şefkatli çifti geçtiğimiz günlerde ikiz bebek beklediklerini öğrendi. Anne ve baba olmak için gün sayan çiftten Tatlıses, eşini öpücüklere boğduğu bir videoyu paylaşarak doğum gününü kutladı. Babalık heyecanının yanı sıra Beni Yine Sev şarkısını piyasaya süren İdo Tatlıses, Instagram hesabından eşini öptüğü bir videoyu yayınlayarak ne kadar sevebiliyorsan, insan kalbine kadar alabiliyorsa sevdiğini, o koca beyninin yüzde kaçı onu düşünerek geçiyorsa o kadar seviyorum ifadelerini kullandı. Eşinin, eşinin paylaşımını yayınlayan Yasemin Şefkatli ise dünyanın en güzel adamı notunu düştü. Geçtiğimiz günlerde Şamdan dergisine röportaj veren Yasemin Şefkatli hamileliğiyle ilgili ilk kez konuştu. Şimdilerde mide bulantısı ve yorgunluk hissettiği için zor günler geçirdiğini söyleyen güzel isim, nasıl bir hayatımız olacak merak ile bekliyorum. Her şeyi paylaşıyoruz. Birbirimize çok destek oluyoruz. İdo mutfakta inanılmaz yetenekli. Çok güzel yemekler yapıyor. Bu aralar ekstra düşünceli, bana da güzel aşkı yaşamak kalıyor dedi. Şimdilik videomuzu burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.